Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim, Tekâthür suresini bir hutbe olmak suretiyle bugün inşallah e, bunu bitirmeye çalışacağız. Bu sure biliyorsunuz Beni, Benu Sehm ile Benu Abdülmenaf Mekke'nin iki büyük kabilesi hakkında inmiştir ve hicretten önce bu inmiştir. Bunlar aralarında yani kibir mi dersiniz, çoğunluk dersiniz, yani birbirlerine biz sizden üstünüz, biz sizden üstünüz diyorlardı. Ve dediler ki o zaman evleri sayalım. Gittiler evleri saydılar. Benu Abdülmenaf Benu Sehm'den üstün geldi. E onlar geri kalır mı? Dediler ki hayır, biz erkeğiz. Bizim erkeklerimiz savaşta öldü. Gidip ölüleri sayalım, kabilleri sayalım. Gittiler saydılar. Bu sefer o kabile onlar üstün geldi. İşte Rabbim Tebareke ve Teala bunun üzerine bu sureyi indirdi. Naam. Elhâkumut tekâsür hatta zurtumul mekâbir. Diyor ki burada çokluk, gurur, mal, şöhret sizi aldattı, aldattı. Öyle ileri gittiniz ki bu cürüm ne kadar büyük bir cürüm olduğunu anlayacaksınız. Tövbe etmezseniz leteravunnel cehim diye Rabbim Tebareke ve Teala onları uyardı. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh günün birinde kabristanına gidiyor, çıktı ve seslendi. Ey kabir ehli, ey kabir ehli, ey ehli diyar diye seslendi. Diyor ki evleriniz iskan edildi. Eşleriniz başkalarıyla, başkasıyla evlendi. Mallarınız taksim edildi. Bizdeki haberler bu. Sizdeki haberler nedir? Ve az bir, bir böyle sükut ettikten sonra dedi ki nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah Celle Celaluhu onlara konuşma izni verseydi en büyük şey takva olduğunu bizlere söylerdi diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Kella lev ta'lemune ilmel yakin. İşte bu fiilinizden dolayı eğer hakkıyla lev ta'lemune ilmel yakin iman etseydiniz, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çizgisinde yaşasaydınız ama yaşamadınız. O zaman netice nedir? O alçaltılmış zillet verici bir azap, orada cehennemi mutlaka göreceksiniz. Ceza olarak Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Naam.